Evet sayın seyirciler, Fransa'nın neydi lan buranın adı? Ha?
He?
Buranın adı neydi?
Le Nouvelle.
Levonelle.
Le Nouvelle.
Güle güle sevgi kelebekleri. Of, hatunlara bak.
Bize bakıyorlar abi, çek çek video çek.
Hatunlara bak, hatunlara.
Döndürdük ki bize bakıyorlar.
Hadi kaptan, bağıttır şu gemiyi.
Evet, emekçi Serhat Uçar abimiz. Usta gemicimiz. Bu işlere yıllarını vermiş adam. Koca yürekli adam.
Ha siktir yarak. Aha, lavuk da bizi çekiyor lan.
El sallasana.
Lavuk mu kız mı? Kız mı lan o? Ha, erkek erkek.
El sallamıyor abi.
Sallamaz oğlum, bunlar Fransız bozması. Hayatta sallamaz.
Sallayacağım yoksa. Bak. Ha, çekiyor bizi, çekiyor.
Şu şehirde kalmadık ya amına koyayım. Tüh. Aha, karı bizi çekiyor. Hoşça kal sevgi kele pırtacıkları.
Evet, Serhat abimizi çekti. Bak farkındaysanız.
Kadın el salladı lan.
Ben dedim abi. Seni gördü yani. Tabii ki çekiyor.
Kadın el salladı canım benim.
Ha, bu da sallıyor abi.
Erkekler el sallamasın, kızlar sallasın. <laughs>
<laughs> Ya.
Neyse hadi bu kadar yeter.
<laughs> Evet işte denizci olmak.